Bu eski model QLED, yani Neo QLED diye geçiyor. Evet. Neo QLED de şu, normal standart LED'e göre bu televizyon bu LED'leri toz halinde aydınlatmayı sağlıyor.
Aynı şey kalite.
Evet, yani sizin evdekinizle aynı kalitede.
Formanda ışıldar renkler, sarı lacivert çubuklu bir asalet bu. Bilmeyene dert, asırlık dev bir çınarsın. Çelikten ve sert şampiyonluk sevgilin, taraftarın mert.
Formanda ışıldar renkler, sarı lacivert çubuklu bir asalet bu. Bilmeyene dert, asırlık dev bir çınarsın. Çelikten ve sert şampiyonluk sevgilin, taraftarın mert. O halde şimdi bağırın
Fenerbahçe,
o halde şimdi söyleyin
Fenerbahçe,
o halde şimdi öğrenin.
Fenerbahçe sürecek şampiyonluklar. Pes etmedikçe lay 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 lay.